Merhaba arkadaşlar, Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olup videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimi anlatacağım. Çok basit ve gösterişli bir model. Bütün örgülerinize yakışabilecek çok hoş bir model. Ön yüzü bu şekilde. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. 14 ve katlarından oluşmakta bu modelim. Dilerseniz yapımına geçelim. İlk olarak ben şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum. 14 ve katları demiştim. Ek olarak dilediğiniz büyüklükte ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak 4 ilmek daha atıyoruz. Ben 14 tane bir tane modelim için ilmek atıyorum. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu bir tane modelim için ek olarak 4 tane daha ilmek atıyorum. 2, 3, 4 ve 2 de kenar ilmeğim olacak şekilde ilmeğimi atıp şuraya bir düğüm atıyorum. Lastik istemeyen bir model. Ters yüzdeyim. Bir sıra düz öreceğim burada. Ön yüze geldiğimde orada da bir sıra düz örüp arka yüze tekrar gelip orada modelimi uygulamaya geçiyorum. Şurayı sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bir sıra düzümü ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Bu sırayı da düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan arka sıraya geldiğimde modelimi arka sırada uygulamaya başlıyorum. Ön yüzümde de düz ördükten sonra tekrar arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düzümü ördükten sonra tersime giriyorum ve 2 kere şişimi dolayıp çıkarıyorum. Ve 8 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. ilmeğime tekrardan tersten girip 2 kere başını dolayıp çıkarıyorum. Ve 4 tane düzümü örüyorum. 2, 3, 4.
Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra burada 4 tane tersim var. 4 tane tersimi ters olarak örüyorum. 2, 3, pardon 3, 4. 4 tane tersimi ördüm. Şimdi bu doladığım ilmeğime geldim. Bu doladığım ilmeğimi şu şekilde çıkarıyorum. Örmeden bırakıyorum. Ve 4 tane ilmeğimi şu şekilde düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve bu çıkarttığım ilmeğimi şu şekilde çektirip düz olarak örüyorum. Düz olarak ördüm ve bıraktım. Tekrar burada 4 tane ilmeğim var. 4 tane ilmeğimi sağ şişime takıyorum. 4 ve doladığım bu ilmeği tekrar söküp şu şekilde çıkarıp bu 4 ilmeğimi tekrar sol şişime takıyorum. Ve bu doladığım ilmeğimi şu şekilde bunların önüne takıp düz olarak örüyorum. Hepsini. Ve 4 tane tersimi ters olarak örüyorum. 3, 4. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra 4 tane düzüm var. 3, 4. Ve tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. Tersten giriyorum. 2 kere başını doluyorum ve çıkarıyorum. Tekrar 8 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. ilmeğime girip tekrar iki kere başını dolayıp ve çıkarıyorum. Diğer 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3, 4. Ve tekrar ön yüzdeyim. Ön yüzde kenar ilmeğimi örüyorum. 4 tane tersimi örüyorum. 2, 3, 4. Ve bu doladığım ilmeğimi çıkarıyorum. Örmeden koyuyorum. Ve 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4. Ve bu doladığım ilmeğimi şu şekilde onlar takıp şişime düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Tekrar buradan 4 tane ilmeğimi sağ şişime alıyorum ve doladığım ilmeği çıkarıp onların önüne takıp düz olarak öreceğim hepsini.
Ve 4 tane tersim var. Ve tekrar arka yüzdeyim. Tekrar aynı şekilde. Hep bu şekilde ilerliyor. İki sıradan oluşuyor bu modelim. Arka yüzünde kuruyorum. Ön yüzünde uyguluyorum ve bitiyorum. Hep aynı şekilde. Bir kere daha göstereyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. 4 tane düzüm var. 4. Tersten giriyorum. 2 kere başını dolayıp çıkarıyorum. 8 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 9. ilmeğime 2 kere başını dolayıp şu şekilde ters olarak çıkarıyorum. Ve 4 tane düzümü örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenardaki 4 tane tersimi örüyorum. 3, 4. Ve bu doladığım ilmeğimi çıkarıp şu şekilde bırakıyorum. 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4. Ve bu çıkarttığım ilmeğimi de şu şekilde alıp düz olarak örüyorum. Bırakıyorum. 4 ilmeğimi şal şişime alıyorum ve bu doladığıma çıkarıp bu 4 ilmeğimin önüne takıp düz olarak örüyorum hepsini. 4 tane tersimi örüyorum. Evet, modelim ortaya çıktı. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Çok kolay ve çok güzel bir model. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.